Selamlar, ben Barış Türkay. Bu videoda birçok dil öğrencisinin merak ettiği bir sorunun cevabını vereceğim. Hocam, biz hangi bölümleri bitirirsek İngilizce öğretmeni olabiliriz? Dilciler bu sorunun cevabını çok merak ediyorlar. Çünkü bu bölümü seçen öğrencilerin çok büyük bir kısmı İngilizce öğretmeni olma hayaliyle yola çıkıyor. Ancak Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliği bölümündeki kontenjanların sayısı maalesef bütün adayların bu hayalini gerçekleştirmesine olanak tanımıyor. Bu durumda da adayların büyük bir kısmı da ikinci bir seçenek olan Fen Edebiyat Fakültesindeki bazı bölümlere yerleşip okurken veya sonrasında formasyon olarak İngilizce öğretmeni olmanın yolunu tutuyorlar. Gayet mantıklı, güzel bir yol. Ama bu yolun nasıl gidilmesi gerektiğiyle ilgili kafalarda büyük soru işaretleri var. Gerek tercih dönemlerinde, gerekse yıl içerisinde derslerde, öğrencilerle yaptığımız sohbetlerde öğrencilerin bu konularda çok farklı fikirlere ve düşüncelere sahip olduklarını görüyorum. Bunun sebebi de aslında öğrenciler değil, aldıkları absürt, tuhaf duyumlar oluyor genellikle. Genellikle şöyle söylüyorlar. Hocam işte bizim bir tanıdığımızın tanıdığının tanıdığı varmış. E işte o işte bilmem ne bölümünü bitirmiş, formasyon almış, İngilizce öğretmenliği yapıyormuş. İşte bizim komşumuzun yeğeninin yeğeni varmış, işte turizm rehberliği bitirmiş, formasyon almış, İngilizce öğretmenliği yapıyormuş gibi. Çok farklı, çok gerçek dışı düşünceler, duyumlarla öğrenciler benim karşıma geliyorlar. Aslında bunların cevabı çok açık ve net. Sadece biraz araştırma yapmak gerekiyor. Şimdi bu araştırmayı sizlerle birlikte yapacağız biz de ve sorunun cevabını aslında direkt belgeleriyle birlikte bulmuş olacağız. Türkiye'de eğitim denince, eğitimle ilgili düzenlemeler denince tek yetkili kurum olarak aklımıza Milli Eğitim Bakanlığı geliyor. E tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı da hangi bölüm mezunlarının hangi dersleri okutabilecekleri veyahut da tam tersi hangi dersleri hangi bölüm mezunlarının okutabileceği ile ilgili çeşitli yönergeler hazırlamış durumda. Gelin şimdi bu yönergelere birlikte bir bakalım. Bilgisayarda Google'ı açıyoruz ve Google'ın arama kısmına atamaya esas alanlar yazıyoruz. Hemen ilk sırada Talim Terbiye Kurulu'nun e, bu konuyla ilgili web sitesinin linki çıkıyor. Buna tıklayıp bir açıyoruz. Gördüğünüz gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendine ait resmi web sitesi. Bu sitenin alt kısımlarına indiğimizde öğretmenlik alanları, atama ve ders okutma esasları diye bir P D F dosyasına bizi yönlendiriyor. Bu dosyayı da gelin bir açalım beraber. Bu dosyanın içindekiler kısmına indiğimizde ki en son ne zaman güncellenmiş bu, baktığımızda yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinde güncellenmiş. Yani daha çok yakın bir zamanda güncellenmiş. Yaklaşık bir hafta önce güncellenmiş bu. Aşağı doğru iniyoruz. Bakın içindekiler kısmında Derslerin adını görüyorsunuz. İşte Almanca, beden eğitimi, coğrafya, din kültürü ve ahlak bilgisi gibi hemen hemen her okulda olan standart derslerin yanı sıra işte meslek liselerinde ve halk eğitim merkezlerinde okutulan işte e, adalet, bilişim teknolojileri, çocuk gelişimi ve eğitimi, el sanatları teknolojisi gibi dersleri de burada görüyorsunuz. Biz burada İngilizceyi bulacağız şimdi. Aşağı doğru iniyorum. İngilizce şurada gösteriyor. on dokuz nolu sayfadaymış. Tıklayınca da açıyor zaten. İngilizceye tıkladım ve bizi götürdü. Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu bize diyor ki İngilizce dersini hemen yan sütunda gördüğünüz İngilizce öğretmenliği, İngiliz dili ve edebiyatı, Amerikan kültürü ve edebiyatı, İngilizce mütercim tercümanlık, İngiliz dil bilimi ve çeviri bilim bölümü mezunları okutabilir diyor. Burada yedinci olarak İngiliz Dili ve Kültürü bölümü diye bir bölüm var. Bu bölüm eskiden olan bir bölümdü. Artık öğrenci kabul eden faal bir bölüm değil. Ama tabii ki bu bölümün de mezunları olduğu için, onlar da diplomalarıyla hak sahibi oldukları için tabii ki burada e, o bölümün adı da geçiyor. Ama biz esasında şuradaki şu altı bölüme odaklanacağız. Bu altı bölüm içinde de çeviri bilim bölümüyle mütercim tercümanlık bölümü aslında aynı bölüm. Sadece isimleri değişik. E, yoksa yaptıkları işler her şeyde tamamen aynı bölüm. E, toplamda beş bölüme düşüyor. Biz bu beş bölüme odaklanacağız. Siz bugün tercih döneminde bu beş bölümden bir tanesine yerleşirseniz, bu beş bölümden birini bitirdiğinizde yasal olarak İngilizce öğretmenliği yapma hakkına sahipsiniz. Burada sadece dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. İngilizce öğretmenliği dışında diğer bölümlerin yanında birer yıldız işareti var. Bu yıldız işareti ne anlama geliyor? Tablonun en sonunda, son sayfasında bize bunu açıklıyor. Şöyle hızlıca aşağı doğru indiriyorum. Şurası. Yıldızın anlamı şu, dipnot olarak vermiş. Bakanlık ve Yükseköğretim Kurulu işbirliğiyle açılan veyahut da açılacak olan öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programını ya da pedagojik formasyon eğitimi sertifika programını başarıyla tamamlayanlar. Yani benim videonun başında da söylediğim gibi şöyle tekrardan İngilizce öğretmenliği bölümüne çıkalım. En başa dönüp oradan geçeyim. Şuradan gidelim. Benim videonun başında da söylediğim gibi İngilizce öğretmenliği bölümünü bitirdiğinizde direkt öğretmen olabiliyorsunuz. Ama şuradaki İngiliz Dili Edebiyatı, Amerikan Kültürü Edebiyatı, Mütercim Tercümanlık, İngilizce, İngiliz Dil Bilimi ve Çeviri Bilim bölümlerini bitirdiğinizde de formasyon alarak veyahut da öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programını tamamlayarak e, yasal olarak öğretmen olma hakkına sahipsiniz. Peki hocam, biz bu bölümleri bitirdik. E, İngilizce öğretmenliği dışındaki Fen Edebiyat Fakültesindeki bölümlerden birini bitirdik. Buradan mezun olduk. Ama formasyon almadık, alamadık. E, ne yapabiliriz? Bu durumda öğretmenlik yapamaz mıyız? Yapabilirsiniz.
Formasyon belgesi şu an için sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nda kadrolu bir şekilde öğretmenlik yapmak isteyen adaylar için zorunlu olan bir belge. Bunun dışında siz özel okullarda, kolejlerde, dil kurslarında, dil okullarında çalışmak istediğinizde formasyon sahibi olmak zorunda değilsiniz. Bu kurumların tamamı sizin formasyon belgeniz olmasa da yasal olarak sizi istihdam edip e, bakanlığa sizin atamanızı bildirip kadrolu bir şekilde sizi çalıştırabilirler. Ha, bazı büyük köklü kolejler, dil okulları işte bizimle birlikte çalışacak öğretmenlerde eğitim fakültesi olması gerekliliği veyahut da değilse de pedagojik formasyon sahibi olması gerekliliğini istiyoruz diye taleplerde bulunabiliyorlar. Ama bu tamamen o kurumların kendi isteklerinden kaynaklı bir şey. Eğer isterlerse bu belgeyi aramadan da sizi yasal olarak çalıştırma hakkına sahipler. Siz bir aday olarak başvuru yaptınız, sizi beğendiler, size e, iş sunmak istiyorlar. Bu durumda o e, şeyi, o formasyon isteme e, politikalarını esnetme hakkına sahipler. Hiçbir sıkıntı olmadan sizi yasal olarak çalıştırabilirler. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. Ee, burada bu konuyla bağlantılı olarak gelen ikinci bir soru var. Çok bağlantılı olduğu için bu videoda cevaplayacağım. O da şu: hocam işte formasyon sahibi olan İngiliz Dili Edebiyatı ve benzeri bölüm mezunları ikinci öncelikle ataması yapılıyormuş. Önce İngilizce öğretmenlere atanıyormuş. Hayır, böyle bir şey de yok arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı şunu söylüyor. Ben öğretmen atamasında K P S S puan üstünlüğüne bakıyorum diyor. Bütün adaylar K P S S'ye giriyorlar. Sonrasında mülakata giriyorlar ve bunun sonucunda bir puan alıyorlar. Bu puana göre tercih yapıyorlar. Kimin puanı daha yüksekse o öncelikli olarak atam-, atanıyor, kadroyu alıyor, yerleşiyor. Burada hiçbir şekilde bölüm ayrımı söz konusu değil. Küçük bir örnekle açıklayacak olursak, son bir kadrosu kalmış olsun bakanlığın ve iki tane adaydan birini atayacak olsun. Son iki aday kaldı. Bunlardan bir tanesi eğitim fakültesi mezunu, biri Fen Edebiyat Fakültesi mezunu. Eğitim fakültesi mezunu adayın puanı seksen sıfır sıfır olsun. Fen Edebiyat Fakültesi mezunu adayın puanı ise seksen virgül sıfır sıfır bir olsun. Bu durumda sıfır sıfır bir puan üstünlüğü olduğu için Fen Edebiyat Fakültesi mezunu aday atanır, Eğitim Fakültesi mezunu aday atanamaz. Tam tersi bir senaryoda puan üstünlüğü Eğitim Fakültesi mezununda olduğunda da o atanır, Fen Edebiyat Fakültesi mezunu aday atanamaz. Bu konuda e, kesinlikle öncelik, sonralık gibi bir durum söz konusu değil. İkinci öncelikle atanma sadece formasyon sahibi olmayan Fen Edebiyat Fakültesi mezunları için geçerli.
Milli Eğitim Bakanlığı şunu diyor. Ben atama yaparken eğitim fakültesi mezunları ve formasyon sahibi Fen Edebiyat Fakültesi mezunlarını birinci öncelik olarak atamasını gerçekleştiririm. Hala boş kontenjanım kalırsa bu durumda artık atayacak aday bulamadığım için formasyon sahibi olmayan Fen Edebiyat Fakültesi mezunlarına atama hakkı veririm. Ee, onları da istihdam ettikten sonra hizmet içi eğitimle e, formasyon eğitimini veririm diyor. Ancak tabii ki son yıllarda artık öğretmenler, e, atamaya başvuran öğretmen sayısı çok fazla olduğu için, sırada bekleyen çok fazla öğretmen olduğu için ikinci önceliğe hiçbir zaman sıra gelmiyor. Birinci öncelikteki öğretmenler, öğretmen adayları bile büyük bir çoğunlukla maalesef kadrolara yerleşemiyorlar. Birinci öncelik, ikinci öncelik durumu bu. Bu arada videoyu bitirmeden önce son bir şey daha söylemek istiyorum. Biz az önce bölümleri sayarken İngiliz Dil Bilimi diye bir bölümden bahsettik. Bu bölüm Türkiye'de sadece iki yerde olan bir bölüm. Hacettepe Üniversitesi'nde ve Mersin Üniversitesi'nde olan bir bölüm. Bu bölümü bitirdiğinizde de yine formasyon olarak öğretmenlik yapma hakkına sahipsiniz. İngilizce öğretmeni olabilirsiniz. Ancak Boğaziçi Üniversitesi'nde ve dokuz Eylül Üniversitesi'nde Dil Bilimi diye bir bölüm var. İngiliz Dil Bilimi değil, sadece Dil Bilimi adı böyle olan bir bölüm var. Bu bölümü bitirdiğinizde İngilizce öğretmenliği yapma şansına sahip değilsiniz. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Bu bölümü bitirdiğinizde çok farklı şekilde e, iş olanaklarına sahip olursunuz ama İngilizce öğretmenliği yapma hakkına sahip olmazsınız. Bilginiz olsun. E, bu videoda şimdilik bu kadar olsun. E, söylemeyi unuttuğum, bahsetmeyi unuttuğum herhangi bir şey varsa veyahut da sizin aklınıza takılan herhangi bir şey varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden gelince cevaplamaya çalışırım. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.